Herkese selam. Hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben çanta sırtında bir kız, yani Eda. 3 yıldır kendi hikayemi yazmak için yollardayım ve gezip gördüğüm, deneyimlediğim her şeyi de sosyal medya hesaplarımda sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bugün bambaşka bir keşifle karşınızdayım. Burayı gezmek için de gerçekten çok heyecanlıyım. Olduğum yer neresi diye soracak olursanız şu an Eski Doğan Bey Köyü'nün oraya geldim. Arkamda görüyorsunuz böyle çok güzel Rum köyü burası. Eski bir Rum köyü. Şu an ise Türklerin yaşadığı bir köy. Burası nerede diye de soracak olursanız burası Aydın'ın Söke ilçesine bağlı şirin bir şirin Ege köyü. Bakalım içeride bizi neler bekliyor olacak. Hep birlikte Eski Doğan Bey Köyü'nü keşfetmeye başlayalım. Köyün hemen girişinde arkamda size göstereyim. Böyle mola kafe, mola pansiyon tarzında bir yer var. Köyün devamında böyle bir yer var mı bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Eğer yoksa buraya geldiğinizde burada rahatlıkla kafe, pansiyon ve restorantmış. Konaklamanızı sağlayabilir ya da burada çay kahvenizi şu arkamdaki güzel deniz manzarasına doğru izleyebilirsiniz. Hep birlikte köyü gezmeye devam edelim.
Şu Arnavut kaldırımlarının güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir köy değil mi ya? Ben gerçekten bu köyü çok ama çok sevdim. Umarım sizlere de güzel bir şekilde aktarabiliyorumdur. Hep birlikte gezmeye devam edelim. İnanılmaz güzel. Arnavut kaldırımlı sokaklarda yavaş yavaş köyün tepesine doğru çıkmaya devam ediyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel bir his. Çünkü şu an neredeyse köyde bizden başka ve yerel halktan başka kimse yok buralarda. Oh, <laughs> birazcık yorucu oluyor ama yine de çok keyifli buralar. Köyün ara sokaklarında hep birlikte gezmeye devam ediyoruz. Bazen farklı farklı sokaklara girip kayboluyorum. Bazen de o kaybolduğum sokaklardan çıkıp kendimi diğer sokaklarda buluyorum. Gerçekten bana çok iyi geldi bu köy. Hemen arkamda size bir şey göstermek istiyorum. Şunu doğru anladım mı bilmiyorum ama üzerinde 1898'den beri kalan bir yapıt var arkamda. Ve hemen onun yanında ise şöyle göstereyim size. Bu köyün camisi var. Ve burada benim anladığım kadarıyla girişte bir kafe pansiyon göstermiştim size. Ama bunun gibi birkaç pansiyon daha gördüm. Bu videoyu da çekerken siz de göreceksiniz. Yani buraya geldiğinizde konaklama seçeneği olarak size birkaç alternatif sunuyor bu köy. Buralara gelip hem bu köy havasını tatıp hem de buralarda konaklayabileceğiniz yerler var. Hemen arkamda böyle atölyeler var. Zaten buraya gelmeden önce burayla ilgili blog yazısında da okumuştum. Burada gerçekten entelektüel, bilgili ve donanımlı insanların yaşadığı bir köy olduğu ile ilgili. Bunun köyün zaten havasından anlamak o kadar mümkün ki. Her yer çok sessiz, çok sakin ve herkes birbirine inanılmaz saygılı. Şimdi hep birlikte köyün diğer kısımlarını gezmeye devam edelim.
Şimdi size köyde dikkatimi çeken farklı bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Hemen şu an altımda ve siz izlerken de bu videoda göreceksiniz ki köyde ince düşünülmüş ama çok güzel bir ayrıntı var. Bu ayrıntı nedir diye soracak olursanız köyün bütün her yerinden su kanalları geçiliyor. Bunlar tarihinde eski Roma döneminden kalma ve günümüzde hala kullanılan su kanalları. Yağmurlu zamanlarda köy taşkınlara uğramaması için bu şekilde su kanalları düzenlenmiş. Benim çok hoşuma gitti ve geçmişten günümüze de hala bunun burada devam edilebiliyor olması da çok güzel bir ayrıntı. Eski Doğanbey Köyü'ndeki son durağımıza geldik. Sizler için bu videoyu kapatmadan önce çok güzel bir gün batımı izleme noktası buldum. Birazcık Büyük Menderes Deltası'ndaki gün batımını izledikten sonra yavaş yavaş bu köye ve bu güzel manzaraya veda edeceğiz.
Büyük Menderes Deltası'nın güzelliğine baktıktan sonra artık bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı, yol hikayelerime dahil olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.